Merhaba sevgili yarışseverler. 7 Eylül İstanbul programıyla karşınızdayım. Bugün ayrıyeten bir kampanyamız olacak. Kitabımızı linke tıklayıp satın alan dostlarımıza bir hafta VIP üyelik hediye ediyoruz. Bir hafta VIP üyelik ücreti zaten 200 lira. 150 lirada kargo parası var. Kitabın satış fiyatı 400 lira sevgili dostlar. Yani kargo dahil, VIP üyelik dahil, linke tıklayıp satın alan dostlarımıza da bir hafta üyelik veriyoruz. Dolayısıyla neredeyse bedavaya gelecek ve sizler sevgili dostlar son derece bilinçleneceksiniz. Gerçekten bilmediğiniz çok şeyin olduğunu anlayacaksınız. Ben zaten birkaç gün sonra da at yarışıyla ilgili bir video çekeceğim. Orada da sizlere aydınlatacağım kısa başlıklar halinde. Evet, bugün için baktığımızda sevgili dostlar saat 19'da önemli koşuların ilki başlayacak. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı. Bu koşudaki safkanlara baktığımızda farklı illerden, farklı pistlerden gelen taylar var. Birçoğu da başarılı. Ön tarafta gidecek bir tek safkan var. Bella Fina. O da genelde kumda ve sentetikte çok başarılı. Ben çimde şans vermiyorum ancak bugün öngöremediğimiz stratejik olarak önde gitmeyi isteyecek safkanlar da olabilir. Çünkü yarışın ağır gitme ihtimali yüksek sevgili dostlar. Genel performanslara baktığımızda tam otomatiğim ben ikinci yarışında İnönü koşusundaki yakın ara yedinciliğini çok beğendim. Güçlü kısrak Amazing Touch kumda çimde çok kolay yarışlar kazandı. Yine Ankara'daki 1300 çimde 1.17'lik performansla foto olan Grand Rapids ve Sarabande 9-2-4-6, sonrasında Stronger Together ve 7 numaralı Waterrock'un da ben 5.liğini beğendim sevgili dostlar. Dileyen varsa da tuttuğu atları da ilave yapabilir. Bir sonraki koşuya geldiğimizde kısa vade 8, 3 yaşlı İngiliz kısraklarına ait 1500 sentetikte koşulacak bir koşu. Ben bu koşuda bir tane cazip banko adayı sizlere önereceğim. 12 numaralı Silk Spectre, ona yakın gördüğümde 69 gün geri alınan Nymphadora Tonks diyeceğim. Silk Spectre'nin özellikle son yarışında ciddi erkek rakiplerle foto olduğunu belirtmek isterim sevgili dostlar. Gidişata baktığımızda da Perfect Iron, yine Monkör, Marilu, Makul gibi kaçak safkanlar var. Yani yarış belli bir sürate girecek. Ancak 12 risk alınacak safkan konumunda 4 ilk rakibi dedik. Ben başka at tutmuyorum ama belli olmaz. Ben at yazacağım diyenler 6-3-9-11 sıralamasını önereceğim sevgili dostlar. Üçüncü ayağa geldiğimizde grup 3, 3 yukarı İngiliz kısraklarına ait 1600 çimde koşulacak Uluslararası İstanbul koşusu 1.33'leri yapmış safkanlar var. Hatırlarsınız geçen haftada ya doğrusu geçen yarışlarında da sizlere Sydney Star ve General Briella demiştim. O gün çok da güzel bir ikili kazanmıştık. Foto bitmişti. Bu iki safkan ezeli, hatta aralıklı koşan Çayka'da bunlarla sürekli Foto olan safkanlar sevgili dostlar, yani 3-6-2 koşunun olmazsa olmazı. Bunlara bir de zaman zaman 1600'de yine iyi yarışlar yapabilen Anabella ve Gizde ilave edilebilir. Evet, dördüncü ayağa geldik sevgili dostlar. Grup 2-3 çıkar İngilizlere ait 2000 sentetikte koşulacak koşuda Dagmar koşunun en şanslı safkanı ciddi rakipleri Altın Sima ve Oğlum Doruk'u zaten son yarışlarında geçmişti. Ancak bu safkanın hatırlarsınız son yarışlarında yapmıyor ama starta neredeyse 8-10 dakikada girdiğini, bazen yarıştan çıkarıldığını biliyoruz. Zaman zaman sinir yaptığını da biliyoruz sevgili dostlar. Atları tanımak çok önemli. Gidişata baktığımızda da Sforza Ring, Contact, John Abruzzi şeklinde bir tempolu gidişat olacak. Gidişat neden önemli sevgili dostlar? Gidişat safkanlara bir değerleme yapıyoruz. Kitabımızda da bundan bahsettik. PPK şeklinde, yani pedigri, performans ve koşu karakteri olarak safkanları değerleme yapmazsanız sonuç alamazsınız. Yani bir safkanı bu üç kriterde tanımak zorundasınız sevgili dostlar. Yani pedigrisi nedir, performansı nedir, çimi mi sever, kumu mu sever, orta mesafeyi mi, kısa mesafeyi mi, hızlı gidişatı mı, önden mi kaçar? Yani karakteri de çok önemli. Bu şekilde değerleme yaptıktan sonra yarışı kafamızda koşturmaya çalışıp sonrasında yarış şansını bekleyip %10'luk yarış şansı var. Yarış şansının ne olduğunu zaten sizler biliyorsunuz. At son anda fotoda kaybedebiliyor, aksiyonla kaybedebiliyor, jokey yanlış yere kulvara girebiliyor vesaire vesaire, yüzlerce argümanı var. Yani benim formülize ettiğim şeyde PPK eşit artı YŞ, yani YG, yani yarış gidişatı artı YŞ, yani yarış şansı eşittir sonuç. Bu üç aşamadan geçtikten sonra sonuca geliyoruz. Evet, bu koşuyu da böyle geçtik. Geliyoruz bir sonraki koşuya sevgili dostlar. Bu koşudaki de zorlanacak bir durum yok. Sadece yarış şansına kalacak. Safkanların aksilik yaşamamızına kalacak. Gidişata baktığımızda Avucu Tokaç'ın ve Obir Çelik iki tane inatçı safkan, belli bir tempo oluşacak yarışta. Bunlardan bir ihtimal Obir Çelik'in sürpriz yapma ihtimali var ama ben Avcı Tokaç'ın bir onu hırpalayacağını düşünüyorum. Bu koşuda Yiğit Kardeş diye bir safkan koşuyor. Kaysbert yavrusu. Sentetiğin bana göre şampiyon safkanlarından birisi, zaten ciddi rakibi kaprizinde olmaması dolayısıyla gününde olduğumu bu safkanın ben geçirme ihtimalini az görüyorum sevgili dostlar. Yine belli olmaz at yarışında rakipleri kim olur derseniz Soydere bu tip yarışları çok sever. Bir de katı zamanı var ki katı fırtınası gibi güçlü bir safkanın kardeşi. O da sentetikte iyi yarışlar yapmıştı sevgili dostlar. Dolayısıyla ilk kez koşacak Katıoğlu, özür dilerim. Katıoğlu'nun kardeşi bomboş sikletiyle ilk kez çıkacağı pistte dikkat diyeceğim. Sonrasında Gözpınarı, o da sentetiğe ilk kez çıkacak ancak pedigrisi uygun. Saf kısrak çok iyi durumda. 4 arkası 8, 5 sürpriz hanesinde 7 numaralı O Bir Çelik'i bıraktım. Evet, altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde bu koşuda son iki çim yarışını çok beğendiğim Gökhan Kocakaya'nın idaresinde start alan 3. kez Gökhan Kocakaya binecek ona Kemal Kurt ekürüsünün Shevchenko diyeceğim. Royal Hero ve Cookie liderliğinde başlayacak koşuyu bence lehine çevirecektir. Ancak çok potansiyelli ters yarış gelebilecek safkanlar var. En azından beşli bahiste tabelada beşli ganyanda ben yanına at yazacağım diyenler için 6, 9, 2, 13, 5, 4 sıralamasını sizlere önereceğim sevgili dostlar. Şablonumuz da bu şekilde. İlk ayakta güçlü kısraklar start alacak. 9, 4, 2, 4, 6 sonrasında 7, 1. İkinci ayakta ben 2 numaralı 12 numaralı safkanı Cazip Bank olarak sizlere önerdim. 4 ilk rakibi sonra beklentiye göre. 3. ayakta 3, 6, 2 çok önde. 9, 1 ile bana göre koşu kapanır. 4. ayakta 2 numaralı safkan günün bir başka banko adayı. 5. ayakta da 4 numaralı safkan bir başka banko adayımız. Son ayakta da 10 numaralı safkan en güvendiğimiz safkanlardan biri. Kurgu bankosu olarak sizlere önerdim. Şöyle de küçük bir kurgu önereyim sevgili dostlar. Yiğit Kardeş Şevçenko ikilisini son iki ayak olarak böyle bir küçük kurgu yapıp üzerinden işleme yapabilirsiniz. Bunun dışında 12'yi tek bırakıp veya herhangi bir çıkarım yaptığınız bir safkanı tek atıp bunların rakiplerini yazıp ben cazip bir oyun yapacağım diyenler de böyle bir şey, kurgu da yapabilir. Çünkü rasyonel bir çözümleme başka bir şey, kurgu başka bir şey sevgili dostlar. Biraz beklentiyle alakalı. Ben 3-5 bin lirayı kovalamayacağım. 150 bin liraya gideceğim. Hani deriz ya, ona göre sürpriz atlar yazarız. Gelir gelmez o başka. Yazarsın, beklersin. Şansın varsa, nasibin varsa gelir sevgili dostlar. Evet, hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.